Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, cihazı kötü olan arkadaşlar için Minecraft kasmaması için birkaç ayar yaptım. Onları göstereceğim. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz. Bu aralar videolarım daha da iyi izlenmeye başladı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İsterseniz videomuza geçelim. Evet dostlarım, birinci şahsa geçtik. Dostlarım, bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Elimden geldiğince güzel videolar çekmeye çalışacağım. Tekrardan söyleyeyim, abone olursanız gerçekten mutlu olurum. Like de atarsanız bu videonun daha da çok daha çok kişinin karşısına çıkmasını sağlayabilirsiniz. Evet dostlarım, ilk baş ayarlara girelim. Şimdi arkadaşlar buradan videoya giriyoruz. Buradan dostlarım benim kapattıklarımı siz de kapatın. Ekran animasyonlarını. Bunlar kalsın. Sarsılmayı gösteri. Kamera sarsıntısını, bulutları işte, güzel gökyüzü, pürüzsüz aydınlatma, süslü grafikler. Bunları kapattık. Evet dostlarım, aşağıda bir şey var mı? Evet. Şu an bunları yaptık, bakalım. Evet, daha da akıcı olmaya başladı. Dostlarım bir de bakın. Şurada düğmelerimiz var. Bakın şu an düğmem küçük. Şimdi siz bunu ne kadar büyüttük, büyüttükçe o kadar da kasma artıyor, onu da söyleyeyim. Şimdi tekrardan geliyoruz ayarlara. Bu sefer buradan yine videoya giriyoruz. Dostlarım bakın, şimdi telefonunuz çok kötüyse şu on chunk yazıyor ya, bunu beşe çekin. Bakın daha da akıcı oldu. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz bu beş chunk on chunk ne? Arkadaşlarım bu sizin görüş mesafenizi azaltıyor. Bakın şimdi bir daha açayım. Hemen videoya girdim. En alta geldim. Şimdi mesela bunu on altı yapalım bakın. Daha da fazla bakın. Şimdi daha da ileri görebiliyorum ama telefon daha da kasıyor. Demek istediğimi anladınız mı? İşte siz de telefonunuza göre ayarlayın. Telefonunuz çok kasıyorsa çok düşüreceksiniz. Yapacak bir şey yok dostlarım. Evet, bunu beş chunk yaptık. Benim de önceden telefonum daha da kötüydü. Şu anda orta bir telefonu sahibim. Evet, bakalım başka bir şey kaldı mı? Dikkatlice bir bakalım. Bunlara karışmayacağız. Ayarlarımız, oyun içi ayarlarımız bu kadardı. Şu düğme büyüklüğü de var arkadaşlar. Şu düğme büyüklüğünü elinizden geldiğince büyütmemeye çalışın. Şimdi mesela bir daha göstereyim bunu da. Mesela kumandada mıydı o? Klavye farede miydi? Bir dakika, şurada olması lazım. Evet, burada bakın şu an düğme büyüklüğü var. Siz bundan arttırırsanız yani bir tık daha bence kasmasını arttırıyor. O yüzden yani en azı arttırmaya çalışın. Mesela elli ise altmış yapın. Ya parmağınıza göre ayarlamanız lazım onu. Çok da büyük yapmanıza gerek yok. Şimdi dostlarım oyun içi ayarlarımız böyleydi. Şimdi ben Play Store'dan bir uygulama göstereceğim. Hemen uygulamaya geçelim. Dostlarım Play Store'ya giriyoruz. Buraya temizleyici yazıyoruz. Temizleyici.
Hemen girelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi telefon temizleyici uygulamamız çıktı. Bunun linkini bırakırım. Eğer bu sizin sürümünüze uymuyorsa bile dert etmeyin arkadaşlar. Bu yoksa başka bir temizleme uygulamasını da ekleyebilirsiniz. Hemen girdim, bu yüklensin. Bu yüklenirken ben bir şey daha demek istiyorum. Minecraft'ınız kasıyorsa sürümünü de düşürebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Yani burada gerçekten önemli. Video atlamadan izlerseniz gerçekten etkisini göreceksiniz. Dostlarım bir şey uygulamadı zaten. Şimdi bu uygulamamıza girelim. Evet, başlat dedik. Buradan Türkçe var mı? Var. Türkçeyi seçip sağ üstten tike bastım. Evet, buna izin vereceğiz. Burada bunu da açtık. Geri geldik dostlarım. Şu an gördüğünüz gibi tarama yapıyor. Ya burada bu taramanı kullanmadığınız boş dosyaları silmeye yarıyor. Ben telefonumda program var. Sizin yoktur diye ben böyle gösterdim. Şu an taramamızı yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi yüz oldu. Mesela bakın boş boş uygulamalar var. Mesela kullanmadığımız temizle diyoruz. Temizliyor. Az önce bir reklam çıktı, orayı kestim arkadaşlarım. Bu kadardı yani, pek bir şey yok. Bu arada bir şey daha göstereceğim. Bakın burada başka da var. Pil yönetici falan var. Bir inceleyelim bakalım. Önemsiz dosyalar diyor. Buradan da bir bakalım. Buradan da tarama yapıyor. Siz de bu arada abone olsanız gerçekten sevinirim. Evet, biz zaten temizlemiştik ya, doğru. Neyse dostlarım, buradan geldik. Buradan çıktık. Şimdi dostlarım ayarlara gireceğiz. Oradan da bir, ayar, bir ayar daha göstereceğim. Evet dostlarım, ayarlara girdik. Şimdi arkadaşlar telefonun Xiaomi ise yüz yirmi hertz var mı bilmiyorum. Ekrana giriyoruz. Eğer yüz yirmi hertz varsa yenileme hızına basıyoruz. altmış hertz'e zaten yüz, bu yenileme hızı çıkmaz. yüz yirmi hertz varsa oyunlarda yüz yirmi hertz yapın. Yani oyundan çıktıktan sonra altmış hertz yapın ya da yüz yirmi hertz'de de kalabilir. Bu gerçekten kasmasını daha da engelleyecektir. Sonra arkadaşlarım uygulamalara gireceğiz. Buradan geldim, uygulamaları yönet dedim. Sizin telefonunuz Xiaomi olmayabilir, onu da söyleyeyim. İlla Xiaomi olmasına gerek yok. Buraya oyunumuzun adını yazdık. Minecraft. Gördüğünüz gibi şimdi dostlarım, buradan bakın şurada pil tasarrufu var. Eğer sizde bu varsa pil tasarrufu önerilir. Böyledir. Siz bunu kısıtlama yok yapıyorsunuz. Bu arada oyuna girerken kesinlikle pil tasarrufunu kapatın dostlarım. Kasmasını engelleyecektir bir nebze de olsa. Pek bir şey kaldı mı? Varsayalım da temizle dedik. Bu ayarlamamış, tamam. Bu kadar yeterli dostlarım. Size yapacağınız tüm adımları teker teker gösterdim. Emeğim için abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz.